Merhaba. Nasılsınız? Gelmenizi bekleyeceğim. Umarım harika bir gün geçirmişsinizdir. Bugün de merhaba. Merhaba. Süper. Yavaş yavaş gelmeye başladınız. Bugünkü konumuz çok enteresan. <laughs> Ben de birkaç kişiyi davet edeyim. Kimleri davet etsem acaba? Baştan aşağı davet edeyim. <laughs> Süper. Okay. Süper. Konuya girebilirim. Artık bir dakika geçti. <laughs> Çoğunuz geldiniz diye düşünüyorum. Bugünkü konu başlığını okuyorum ilk önce. Tabii ki de dünkünün devamı niteliğinde ve sizi artık bahsettiğim gibi bu son 15 günde hedefinize bir tık yaklaştırıp hatta ulaşmanızı sağlarsak muhteşem olur. Çünkü 15 gün en imkansız görünen hayalinize bile yeterli bir vakit. Hatta bir gün bile yeterli de. Neyse, o kısma girmiyorum <laughs> henüz. Okey. Neden pozitif düşünmeye çalışmak işe yaramıyor? Bugünkü konumuz bu. Ve bugünkü konunun ilham kaynağı çemberlerden geliyor yine. Ama tabii benim kendi hayatımdan da geliyor bir yerde. Kapı açık bugün. Eğer ses çok fazlaysa söyleyin, kapatayım. Onun dışında da bugünkü konu gerçekten size hayatın ve başarının sırrını veriyorum dersem inanırsınız sanırım bana <laughs> ve evet veriyorum. Çok iyi dinlemenizi istiyorum bugünkü konuyu. Çünkü gerçekten ve gerçekten size bugün hayatın ve başarının sırrını vereceğim. Bunu anlarsanız, en azından bunun minicik bir kısmını bile duyurabilirsem size ne mutlu bana. Çünkü herhalde ülkedeki problemlerin %50'sini falan çözmüş oluruz. <laughs> En azından beni takip eden insanlar tarafından çözmüş oluruz diye düşünüyorum. Herkese merhaba. Bu arada hoş geldiniz hepiniz. Neden pozitif düşünmeye çalışmak işe yaramıyor? Bugün bunu konuşacağız. Ve neden sürekli pozitif düşünceler, olumlamalar, bla bla gibi şeyler yapmamalısınız? Onu konuşacağız. Neden negatifi pozitiflemeye çalışmamalısınız? Onu konuşacağız. Neden ve bunu nasıl yapacağımızı konuşacağız. Şimdi bunu aslına bakarsanız size anlatmanın bin bir türlü yolu var ama bunu gerçekten duymanız için en baştan almam gerekecek sanırım. O da şu şekilde. Şimdi düşüncemiz duygularımızı yaratıyor, duygularımız deneyimimizi yaratıyor dedik değil mi? Düşünce, duygu, deneyim.
Burada hemfikiriz. Şimdi bu en son kısım olan deneyim kısmı gerçek hayattaki deneyimimiz de olabilir ama tam olarak o değil. Bu deneyim kısmı ilk önce arka planda yaratılıyor. Yani zihinde yaratılıyor. Okey. Bunu illa zihin olarak anlamayanlarınız bilinçaltı diyebiliriz onlara ya da ruhani seviye falan gibi bir şey. Soyut alanda diyebiliriz. Okey. Yani soyut alanda yaratılıyor gibi düşünün. Soyut alanda yaratılan sonra deneyim olarak somut alana düşebiliyor. Okey. Şimdi burada çok ciddi kafa karışıklıklarınız var. O kadar kafanız karışık ki bütün o kişiselgelişim kitaplarını bilmem neleri okumaktan dolayı yıllardır hele ki de okuyorsanız 50-60 yaşlarındaysanız falan kafanız allak bullak. Büyük ihtimalle hiçbir şey anlamadınız hayattan. <laughs> Buna %100 garanti verebilirim. Çünkü her yaştan insanla konuşuyorum ve her seviyeden insanla konuşuyorum. Seviyeniz, yaşınız, maddi durumunuz, cinsiyetiniz, dininiz, ırkınız ne olursa olsun hayatı anlamamış olabilirsiniz. Ve hiçbir grubu ayırt edemiyoruz birbirimize. Şunlar hayatı daha iyi anladı falan gibi. Atıyorum zengin insanlar hayatı daha iyi anlıyor falan. Hayır değil, yok öyle bir şey. Çok alakasız yani. Alakalı zannettiğiniz şeylerin çoğu birbirinden alakasız özetle. Bugünkü ilk <laughs> mesajım bu olacak size. Şimdi bu deneyim seviyesinden bahsedeceğim. Düşünce duyguları yaratıyor, duygu deneyimi yaratıyor. Okey. Şimdi düşünce ilk önce duyguyu yaratıyor. Mesela bir düşünce bulalım. Şu an hepimiz bunu düşünelim. Benim fix bir örneğim var. Bütün vücudunuzu ya yılanlar ya böyle kara fatmalar basmış gibi düşünün. Tamam mı? Böyle yılan boynumu sarmış mesela. Mesela böyle daral geldi bana. Yılanlar, kara fatmalar ağzımın içine giriyor mesela. Böyle çok iğrenç değil mi? İğrenç hissediyorum şu an kendimi. Çok kötü hissediyorum. Çünkü çok gerçekten iğrenç bir düşünce. Şimdi bu düşünceye inandım ben. Gördüğünüz gibi nasıl hissettim? Duygu olarak iğrenç. Kusasım geldi yani. Çok kötü hissettim. Deneyim olarak ne yaşadım? O deneyimi yaşadım. Birkaç saniyeliğine mesela gördünüz, ay dedim, yaptım falan. Mesela ne yaptım? Aslında deneyimi yaşadım. Dolayısıyla bu kadar basit yani. Düşünce duyguyu oluşturuyor, duygu deneyim oluşturuyor. Ben o anda, şu anda ben size bir şey anlatıyorum. Şu anda ben size bir şey anlatırken bir düşüncenin deneyimini yaşadım. Şu anda yılan var mı? Yok. Şu an kara fatma var mı? Yok. Gördüğünüz gibi olmayan bir şeyi sadece zihnimde kurarak duygusunu yaşadım, deneyimini yaşadım. Bu kısım netse ikinci kısma geçiyorum. İşte gün içinde de bütün gün pozitif ya da negatif herhangi bir düşüncenin duygusunu yaşıyorsunuz, deneyimini yaşıyorsunuz. Okey. Şimdi bu böyle burada olurken arka planda bir şey var. Sübjektif, yani ön yargılı, yargılı, <laughs> öyle söyleyeyim, sübjektif, yargılı bir ben var.
Tamam mı? Ona ego diyebilirsiniz. Bir şey demenize de gerek yok yani. Öznel. Öznel bir bakış açısı var. Okey. Öznel bir bakış açısı diyelim. Hepimizin öznel bir bakış açısı var. Ve bu öznel bakış açısı diyor ki bu düşünceyi ben beğendim. Bu duyguyu da beğendim. Bu deneyimi de beğendim. Bazılarına da diyor ki ben bu düşünceyi beğenmedim. Bu duyguyu da beğenmedim. Bu deneyimi de beğenmedim ben. Yani beğenmedim. Tamam mı? Şimdi bu sadece bunlara akıl yürütmüyor. <laughs> Bunun her konuda fikri var. Bu öznel şeyin. Bu öznel bakış açısının, ona bir kişi de diyebilirsiniz. Psikopat diyorum ben genelde. Bu psikopatın öznel bakış açısının <laughs> belki daha iyi hitap edebilir. Her konuda fikri var. Okey. Şimdi mesela diyor ki, ay diyor işte hükümette böyle, işte bu halı buraya uymamış diyor, bu öyle ev mi olur diyor, böyle spor takımı mı olur diyor, işte ne biçim yaptın diyor, ne biçim ne giydin sen öyle diyor, o adam böyle diyor, bu kadın böyle diyor, o çocuk böyle diyor, bu böyle olmaz diyor, o öyle olmaz diyor, diyor da diyor yani böyle bütün gün demekle geçiriyor zaten o gününü. Okey, her konuda bir fikri var, her konuda böyle bir otorite zannediyor <laughs> kendini, tamam mı? Buna otorite olma iznini biz veriyoruz. Biz nasıl veriyoruz? Bilinçli ya da bilinçsiz seçimlerimizle veriyoruz ki çoğunlukla bilinçsiz seçimlerimizle veriyoruz. Bilinçsiz seçimlerimizi nasıl yapıyoruz? Bilinçsiz seçimlerimizi görerek, duyarak, dokunarak, özellikle görerek ve duyarak. Okey, bakarak yani böyle. Okey, bu şekilde yapıyoruz. Deneyimleyerek de tabii. Yani bir kısmı tabii deneyimleyerek. Mesela atıyorum bir kez birinden kazık yediyseniz herkesten kazık yeme ihtimaliniz var yani artık o noktadan sonra gibi düşünün. Yani bu da deneyimin getirdiği bir şey. Oysa ki yok yani öyle bir ihtimal. Açılmadığınız sürece öyle bir ihtimal yok. Şimdi burada bu öznel bakış açısı her şeyi, yani pozitifinizi de negatifinizi de alın diyor başınıza çalın. <laughs> Tamam mı? Diyor ki bu her şey bir problem benim için. Onun için çoğu şey bir problem. Yani %99'u sizin hayatınızın bir problem onun için. O her şeyi problem edebilme kapasitesine sahip ve genelde de bütün gününü her şeyi problem etmekle geçiriyor. Yani sizi takdir ettiği yanlar böyle çok az yani. Çok az. Çok az. Böyle ne bileyim hani çok kendini seven insanlar falan hani böyle o öznel bakış açısını çok iyi, iyi kullanırlar. Çünkü onlardadır seçim gücünün kendinde olduğunu bilinçli insanlar, yani bu öznel bakış açılarını iyi kullanırlar. Bilinçli seçim yapmayanlarımız, bilinçli seçim yapmadığımız hayatımızın alanlarında ki genellikle başarıya ulaşamadığımız alanlarında, okey. Bu öznel bakış açısı bizi yargılar durur bütün gün. Her konuda. Sürekli. Yani bir mesaisi falan da yok yani onun. Hani uyumuyor falan da yani. Biz uyumadığımız sürece o da uyumuyor. Sürekli mesai yapıyor. Bir tatile gitsin ne bileyim öyle bir şeyleri de yok yani. Okay. Sürekli iş başında yargılama <laughs> üzerine bir işi var onun. 7/24 onu yapıyor. Tatile falan çıkmıyor. <laughs> Tamam. Şimdi bu bugünkü yayının esas mesajı, gerçekten başarının ve hayatın sırrı dediğim şey şu. Neden pozitif düşünmeye çalışmak işe yaramıyor? İşte bu yüzden yaramıyor. Çünkü bu öznel bakış açısına hiçbir şeyi beğendirmeniz mümkün değil. Onun her konuda zaten fikri negatif. Çok az şeyi beğeniyor. Yani hatta onlar bile beğenmiyor. Yani onlar bile onun için bir problem. Yani orada da mesela sizi şöyle yargılar. Ya bunu yaptın da hani daha iyisini de yapamadın yani falan diye yargılar. Daha iyisini de yapamadın yani işte atıyorum mesela daha iyi görünemedin, daha iyi çekemedin, daha iyi yapamadın yani sen bunu yapabilirdin oysa ki falan. <laughs> Okey yani o mükemmelliyetçi falan yani. Okey. Şimdi burada başarının sırrı dediğim şey şu. Bu her şeyi problem eden yan, her şeyi problem etmeye sürekli devam edecek. Biz bilinç olarak bu her şeyi problem eden yanın her şeyi problem ettiğini arka planda öznel olarak yargıladığını gördüğümüz anda, fark ettiğimiz anda diyeceğiz ki bu bir problem değil. Dostum, sen yanılıyorsun dostum. Bu bir problem değil. Okey. Şimdi burada bu arkadaşa birinin <laughs> bizim yani buna bir dur demesi gerekiyor. Bu arkadaşa bir yerde hani dur demektense şöyle söyleyeyim yani hani onu fark edip onun sürekli her şeyi problem ettiğini fark edip sürekli her şeyi problem ettiğimiz bir alan gibi düşünebilirsiniz bunu. Problemlerin başlangıç noktası, problem olmamaları, tamam mı? Bir şey problemmiş gibi bile görünebilir ama o bir problem değildir. O yüzden ben her zaman diyorum ki bütün yayınlarımda problem yok, sorun yok. Problem ettiğiniz şeyin bu tarafta göstermiştim, ana yerini bulursanız, ana kaynağını bulursanız, problem etmeye başladığınız noktayı, işte o alanı görürseniz problem etmeyi bırakırsınız hayatın. Ve hayatta her şeyi, her şeyi ama her şeyi problem etmeyi bırakırsanız eğer, buna affetmek de deniyor işte. Her şeyi ve herkesi affederseniz, Her şeyi ve herkesi problem etmeyi bırakırsanız ancak huzura kavuşuyorsunuz. Ve ancak o huzura kavuştuğunuz alandan işte yeni bir duygu, yeni bir deneyim oluşuyor. Bakın burada düşünce demedim. Düşünce zaten o alanda yok yani. O alanda düşünce yok. O alanda dinleme var. O alanda anda kalmak var. O alanda zaten otomatik olarak süper düşünceler var. Süper. Her neyse. Negatif ya da pozitif fark etmez. O alanda süper duygular var. O alanda süper deneyimler var. İşte süper duyguları yaratarak süper deneyimleri yaratabilirsiniz. Ve bunun için de <laughs> düşünceye ihtiyacınız yok. Düşüncenin çalışma prensibini anlamaya ihtiyacınız var. Düşüncenin çalışma prensibi de işte bu arka taraftaki öznel, tamamen kişisel, tamamen kendi Cem Yılmaz'ın deyimiyle kıçınızdan uydurduğunuz yargılarınızla hayata bakarsanız eğer ve bu bakmayı farkında olmadan yaparsanız eğer, yaparsak hepimiz hayatımızın herhangi bir alanında, özellikle tıkandığımız alanlarda bunu yapmaya devam ettiğimiz müddetçe bu alanlarda başarılı olma şansımız yok. Yani çok az. Belki tesadüfen falan olabilirsiniz. <laughs> Yani tesadüfen bir an böyle bir bırakmış olursunuz <laughs> o özneli dinlemeyi. Çok acı çekersiniz büyük ihtimalle o noktadan sonra bırakılabiliyor ya da canınıza tak ediyor, o noktadan sonra bırakılabiliyor. Böyle işte tesadüfen bırakılabiliyor bir şekilde, bir dank ediyor falan bir gün. <laughs> O zaman bırakabilirsiniz. Ama genellikle bu alanlarda insanlar tıkanmaya devam ediyorlar. Bu alan herhangi bir alan olabilir. Sürekli tekrar eden paternler mesela buna bir örnek. Hiçbir şans vermediğiniz için, işte sürekli o öznel yerden değerlendirme yaptığınız için ve bunun farkında olmadığınız için o öznel yanın her şeyi problem ettiğini görmediğimiz için bu şekilde. Şimdi birkaç tane burada şey var yazdığım. Eckhart Tolle var ya, Şimdinin Gücü'nün yazarı. Şimdi o diyor ki her problem, bütün problemler zihnin illüzyonudur diyor. Bütün problemler zihnin illüzyonudur. Evet ve bu doğru. Bütün problemler zihnin illüzyonu. O yüzden hayatı mantık yönetmiyor. O yüzden hayatta mantık dışı şeyler yaptığımızda kazanıyoruz. O yüzden hayatı mantıklı, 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 mantıklı yaşamaya çalışırsanız hiçbir şekilde imkansızı yaratamayacaksınız. Hiçbir şekilde imkansıza yolunuz bile yok yani. İmkansızı bıraktım. Hani en minicik hayalinizi bile yaratmanız pek mümkün değil. O yüzden mantık dışı, counterintuitive dediğimiz, yani sezgilerin dışında, mantığın dışında, düşünülenin aksine hareket ederseniz eğer, ki bu da ancak işte ruhu duymaktan, dinlemekten geliyor. Hep kalpte dediğim konsept de o. Hep kalpte. Hep kalpte ne demek?
Kalbin saf şeyini dinlemek değil yani buradaki kalpten bahsetmiyorum. Akıldan bahsediyorum. Büyük akıl, büyük bilinçten bahsediyorum. Hep kalpte o demek. Hep kalpte, hep dinlemek işte, anda kalmak. Hep o şeyi duymak, gerçeği duymak, kendi gerçeğini duymak, ona gitmek. O böyle konuşmuyor bile bizimle. O kadar soft, o kadar yumuşak bir şey ki böyle. Hani onu fark etmeniz için gerçekten sessizliğe ihtiyacınız var. Ama böyle hani meditatif bir sessizlikten de bahsetmiyorum. Yani gün ortasında en kafanızın en yoğun bam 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 gibi konuştuğu anlarda da böyle minicik bir sessizlik olabilir mesela. Onu orada bile duyabilirsiniz. Yani onu duymak için illa günde bilmem kaç saat meditasyon, bilmem kaç saat yoga yapmanıza falan gerek yok. Onu gayet net bir şekilde zaten duyabiliyorsunuz. Duyabilme kapasiteniz içinizde mevcut. Siz zaten o şekilde yaratıldınız. Kimse olmanıza ihtiyacınız yok. <laughs> Yani ünlü, zengin, ne bileyim işte fabrikatör <laughs> ya da işte Amerikalı ya da ne bileyim Hindistanlı falan olmanıza gerek yok. Hepimizde o var. Bütün insanlarda hiçbirimiz birbirimizden farklı değiliz. O anlamda herkes yapabilir. Ben sizden farklı değilim. Ben de sizin gibi bir insanım. Allah'ın kuluyum. Siz de yapabilirsiniz. Ben de yapabilirim. Ben yapabiliyorsam siz yapabilirsiniz. Siz yapabiliyorsanız ben yapabilirim. Yani hiçbir ayrım yok. Herkes eşit. Kalpte hep eşit. Eşit seviyedeyiz. Yargı yok orada. Ve bu hepimizin içinde var. Hepimize bu sistem entegre. Fabrika ayarımız. <laughs> Hep diyorum ya, fabrika ayarlarımız zaten muhteşem. Yani. Dolayısıyla dışarılardan, kitaplardan, kaynaklardan tabii ki de araştırın, tabii ki de okuyun, tabii ki de öğrenin, tabii ki de yerinize durmayın ama onlara dayamayın sırtınızı. Onlardan bir şey beklemeyin yani. Kimseden bir şifa beklemeyin. Kendi kendinizin şifasısınız. Şifa olan bir varlığın dışarıdan bir şifaya ihtiyacı yok. Zaten kendin kendine şifa olabilirsin. Ne yapman gerektiğini zaten iyi bir şekilde biliyorsun. Bu demek değil ki şifacılar iş yapmasın. Bu demek değil ki şifacılar bir işe yaramıyor. Bu demek değil ki birbirimize yardım edemeyiz. Bu demek değil ki benim şu anda anlattığım şeyleri siz boşuna takip ediyorsunuz ya da boşuna benden bir şeyler öğreniyorsunuz. Hayır, değil. Bu o demek değil. Birbirimize tabii ki de ihtiyacımız var. Benim size ihtiyacım var, sizin bana ihtiyacınız var. Herkesin birbirine ihtiyacı var. Herkes birbirine deva olabilir. Tabii ki de olabilir. Ama bunun özü insanın kendini fark etmesinden geçiyor. Yani kendi kendinizi fark edin. Ondan sonra ne yapmak istiyorsanız <laughs> onu yapabilirsiniz yani. Hani bu farkındalığı geliştirdikten sonra zaten her noktada kendi kendinize yetebilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi yani bir sistem, işte bu zihin sistemini, işte bu sübjektif yani öznel bilinci, o pek bir bilinç de değil gerçi de <laughs> bilinçsiz bilinci <laughs> o kısmı O kısmın kendi kendine geliştirdiği sistematik var ve yıllardır onunla geliyorsanız yani onun dışından bir bakış açısına tabii ki de ihtiyacınız olabilir. Zaten işte şifacılar vesaire de o şekilde çalışırlarsa bir fayda oluyor genellikle. O yüzden yani sizi fark ettiren her nokta sizi bu öznel şeyden hani bir tık çıkartan, bir tık hani onun dışındaki şeyi görmenizi sağlayan her şey işinize yarayan ki en önemlisi anda kalabilmek. Ama tabii ki de bu pratikle olan bir şey, pratik yaptıkça olan bir şey. En çok bu geliştiriyor ama dediğim gibi bunu fark edin. Bugünkü challenge bu. 24 saat içerisinde bugünden itibaren yarın akşama kadar ve hatta bundan sonraki günlerde de 10 günümüz kaldı. Bugün 20 gün, 20. <laughs> gün, 10 günlük bir challenge'ımız kaldı. Çok çok yeterli. Hiç başlamadıysanız bile imkansız hayalinizde bu 10 günde bile erişebilirsiniz. Erişmek için bir adım atabilirsiniz. Yani son 5 gün bile yeterli. Okey, yani zaman mekan algısız bir yerden bahsediyorum. Bu ruhumuz işte her şeyin eşit olduğu kalp alanı, kalbin enerjisel alanı. Bu alanda her şey zaten eşit. Orada zaman yok, mekan yok. Orada tamamen sessizlik var. Öyle düşünün. Tamamen boşluk. Oradan yaratın. Ve o yüzden pozitiflemeye çalışmayın kendinizi. Aman çok negatif düşündüm, çok negatif düşündüm, hiçbir şey istediğim olmayacak, hiçbir istediğim olmayacak. Böyle bir şey yok. Yok, bu mit yani. Yok öyle bir şey. Ama çok pozitif düşündüm, her şey çok iyi olacak falan. Öyle bir şey yok. Bir anda tık diye gidebilirsiniz. Tık diye birisi gidebilir falan yani. Hani <laughs> hayat böyle şak diye değişebilen bir şey. O yüzden öyle şeyler yok yani. İşte pozitif düşündüm iyi oldu ama negatif bilmem ne falan filan yok öyle bir şey. Bu size daha önce önerdiğim kitaplar var. Louise Hay'in Pozitif Düşüncenin Gücü diye. Mesela o kitap bugün geldi aklıma. Hatta bir danışanımın okuyup bitirdiğini söyledi. Şimdi bu tarz kitapları size önermemin sebebi özellikle o kitap mesela bir farkındalık yaratıyor. Yani hiç farkında olmayan bir insana mesela bunu anlatmaya tabii ki de başlayabilirim. Ama beni duyması bir tık daha zor olabilir. Burada böyle aşamalar var. Yani benim sizi bir yerde aşama aşama götürmem gerekiyordu. O noktada özellikle ilk seslendiğim ki ben herkese seslenmek istiyorum. Hiçbir ayrım yapmadan. Yani zengin, yaşlı, fakir, yani hiçbir şekilde ya da becerikli, <laughs> beceriksiz, yani nasıl görüyorsanız ya da hasta, depresyonda, deli fark etmez yani herkese hitap edebilir bu. Çünkü bu tamamen yani insan olmanın prensipleri, evrenin çalışma prensipleri, hepsi, düşüncenin çalışma prensibi, özellikle ki hepimiz zaten bütün acıları oradan dolayı çekiyoruz, düşüncelerimize inandığımız için. Bu pratiği yapın. Bundan sonraki 24 saat içerisinde sizden her şeyi problem eden yere gidip orayı fark edip Orayı işte ona inanmamanız. Her şey bir problem diyen yeri ilk önce fark edin. Bu bir problem, bu bir problem, bu da bir problem, bu da bir problem. Hayatımda böyle bir şey yok, bu bir problem. Öyle bir şey yok, böyle bir problem, böyle bir şey var, bu bir problem, o da problem, bu da problem, şu da problem diyen her şeyi fark edin. Ve bu problemlere inanmayın. Bunun hiçbirisi bir problem değil. Ben etmiyorum en azından diyebilirsiniz o sese. Hiçbir şey demenize de gerek yok. Ondan sonra işte problemlerinizi çözebilirsiniz. Gerçekten işte o çözümünde tıkandığınız nokta açılmaya başlayabilir. Çünkü siz artık açıklıkla uyumlanıyorsunuz. Okey. Bu yayını burada keseceğim çünkü dinlemesi kolay olsun diye. Teşekkür ederim. Yorumlarda bana yazın. Göremedim bu arada hiçbirini ya yorumlarınızın. <laughs> Pardon. Davet edeyim derken. Oo, bir sürü şey yazmışsınız. Okey. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu yayını tekrar tekrar dinleyin. Eğer duymadıysanız, tekrar duymak istiyorsanız başka yeni şeyler ve ihtiyacı olan herkesle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.